Herkese merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Video başlamadan önce sesimden dolayı sizlerden özür diliyorum. Ses tellerim biraz rahatsız, o yüzden sesim bu şekilde çıkıyor. Arkadaşlar bir önceki videomu izlediyseniz Vestel'in filtre kahve makinesini almıştım. Şimdi retro pembesinin serisinden su ısıtıcı yani kettle'ını aldım. Beraber sizlerle açmak istiyorum. Bu da burada faturası. Almak isteyenler için fikir olsun. Beraber kutuyu açalım sizlerle. Şurada hemen garantisi var. Şöyle göstereyim. Hem de kullanım kılavuzu. Kutu açılımı bu şekilde arkadaşlar. Güzel paketlenmiş. Ben mağazadan gidip aldım. İnternetten sipariş vermedim. Vestel'in kendi bayisinden aldım. Şu an için paketlemesi gayet güzel. Bu şekilde sarılmış arkadaşlar. Şöyle açıyorum içerisine. Rengi çok tatlı değil mi? İnanın harika, bayılarak aldım bunu. Filtre kahve makinesi de bu şekildeydi. Renginden dolayı zaten aldım. Boyut olarak gayet ideal. Şöyle göstereyim. 1.7 litreye kadar haznesi var. İçi bu şekilde arkadaşlar. İçi gayet güzel. Şöyle göstereyim. İçerisinde bakın şöyle net gözüküyor mu? Filtre gibi tam şu kısımda görünüyor mu şu anda? Evet. Burada güzel filtresi var. Şöyle bakın. Gayet güzel. Şu da alt kısmı. Bu şekilde. Wow, çok tatlı. Çok beğenerek aldım. Sizle beraber ben de açtım. Daha kullanmadım hiçbir şekilde. Umarım kullandıkça memnun kalırım. Sadece bu arkadaşlar Vestel serisinin retro serisi diye geçiyor. Ekmek kızartma makinesi ve tost makinesi de var. Bakalım ilerleyen zamanlarda onu da tamamlarız. Sadece korktuğum tek bir olay var. Hani dışarısı dışı böyle pembe ya. Acaba yıkarken böyle telli bir şeyle, telli süngerle yaparken acaba rengi atar mı? Tek korkum o yönde arkadaşlar. Umuyorum ki atmaz. Şöyle bakın. Böyle dönüyor bu arada.
Var, gayet güzel. Bir kullanalım, nasıl olduğunu bilmiyorum. Şurada da kullanım kılavuzu var. Bu arada ben bunu Vestel bayisinden aldığım için bugünden itibaren 3 ay boyunca kullandım, denedim. Hoşuma gitmedi. Beğenmediysem 3 ay boyunca iade veya değişim hakkım varmış. Bilginiz olsun. Her bayide geçerli mi bilmiyorum. Ben AVM'nin içerisinden aldım arkadaşlar. Umuyorum ki memnun kalırım. Umarım değiştirmek zorunda kalmayız. Bunu şimdi mutfağıma götürüyorum. Evet, filtre kahvemin yanına şöyle koyuyorum. Ay çok şahane olmadım arkadaşlar ya. Çok rengine bayıldım. Böyle cırtlak bir pembe değil. Yani böyle mürdüm gibi de değil. Değişik bir pembe rengi ama çok güzel. Şöyle kablosunu açacağım. Hiç kullanmadım dediğim gibi. Deneyeceğim birazdan. 3 defa boş suyla kaynatıp dökmek gerekiyormuş. Ondan sonra kullanmak gerekiyormuş arkadaşlar. Yani şu an için bakalım bir deneyeyim, nasıl olacağını bilmiyorum. Şöyle içerisine su ekledim arkadaşlar. Bir kaynatalım, nasıl olacak, kaç dakikada kaynatacak bir bakalım. Hemen fişe de takıyorum. Şöyle arkadan bulayım. Bakalım nasıl olacak. Şöyle kamerayı size döndüreceğim. Şu an açtım arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Ben şuraya kadar doldurdum. 3 defa boş bir şekilde çalıştırmak gerekiyormuş. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Bir çalışsın. Sesi böyle çıkıyor arkadaşlar. Şöyle dinlemenizi istiyorum. Bence gayet iyi. Öyle rahatsız edici bir sesi yok. Mesela benim çay makinem var. Onun sesi daha ağır çıkıyor. Şu an tam kaynıyor arkadaşlar. Hafiften dumanı çıkmaya başladı görüyorsanız eğer. Evet arkadaşlar, kaynadı. Yaklaşık bir 2,5-3 dakika arası sürdü bu arada. Bence gayet ideal. Yani kaynaması 2,5-3 dakikada kaynattım suyu. Çok da fazla bir sesi çıkmıyor. Şu an için iyi. Kullandıkça yine yorum yaparız. Sizler de kullandınız mı yorum kısmına yazarsanız orada görüşürüz tekrardan. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.